Ahzab suresine neden takılıyorlar? Hocam bazı insanlar Ahzab suresine takılmışlar. Birisi çıkmış üst perdeden ahkam kesmiş. Bu sureyi reddediyormuş. Kitap tek tip olmalıymış. Başkasının yorumuna ihtiyaç duymamalıymış. Her okuyan aynı anlamalıymış. Evrensel bir dilde yazılmalıymış. Öyle baldız hikayesi bulunmamalıymış. Bir de Newton'la karşılaştırmış. Nedir bu sure hocam? Ahzab suresi Medine'de inmiş. Sureye bu ismin verilmesinin nedeni, bazı Arap kabilelerinin Yahudilerle işbirliği yaparak Medine'yi kuşatmalarıyla gerçekleşen Hendek Savaşı'nda yaşananların burada anlatılmasıdır. Ahzab, hizip kelimesinin çoğulu, hizipler, gruplar, topluluklar anlamında. Günümüzde Araplar bu kelimeyi parti anlamında kullanıyorlar. Hendek Savaşı dışında bu surede mirasa, evlenmeye, boşanmaya, örtünmeye ve sosyal ilişkilere yönelik düzenlemeler bulunmakta. Aslında genelde Kur'an'a, özelde bu sureye takılanlar, getirilen düzenlemelerden hoşlanmayanlar. Bazıları bunu açıktan diyemiyorlar, baldız meselesi şeklinde basit indirgemelere gidiyorlar. Neden bu düzenlemelere takılıyorlar hocam? Bu tür takılmalar yeni değil. Peygamberlerin kıssalarına bakılırsa her dönemde var. Peygamberlerin karşıtlarının en büyük suçlamaları, sen atalarımızın dinini değiştiriyorsun, bizi onlardan koparmak istiyorsun, biz onların yolundan gideceğiz şeklinde olmuş. Peygamberlerin atalarınız şayet yanlış yoldalarsa, geçersiz ve temelsiz inançlar, putlar ve tabular uydurmuşlarsa da mı şeklindeki sorularına cevap veremeyince, inkara, yalanlamaya, hatta iftiraya gitmişler. Peygamber Efendimiz zamanı nasıl? Benzer durum. İnsan aynı insan. Hazreti Peygamber'in karşısına geçip bundan başka bir Kur'an getir yahut bunu değiştir gibi saçma ve çocuksu çıkışlar yapmışlar. Bugün de aynı. Bazıları çağlar boyu söylenen bu tür nakaratları tekrarlayıp duruyorlar. Sadece sözler ve misaller farklı, anlam ve maksat aynı. Sıkıştıkları zaman olmadık inançlara kapılırlar. Büyücüye, cinciye koşarlar. Yıldızlardan ve burçlardan medet umarlar. Gördükleri halüsinasyonlara türlü anlamlar yüklerler ama mesele din ve hakikat olduğunda yüz çevirip çeşitli bahanelere sığınırlar, olmadık yakıştırmalara kalkışırlar. Ahzab suresi demiştik hocam. Bu surenin bazı ayetleri Medine döneminin ilk yıllarında inmeye başlamış. Kur'an'ın parça parça inmiş olması özelliği gereği surenin tamamının inmesi Medine döneminin 9. yılına kadar sürmüş. Surenin bütünü okunduğunda Müslümanların Hazreti Peygamber'e, ailesine, topluma, birbirlerine yönelik hukuki ve sosyal ilişkilerin nasıl olması gerektiğine dair düzenlemelerin yer aldığı görülür. Öte yandan inkarcıların ve münafıkların fitnelerine karşı uyarılar bulunur.
İnsan tek yönlü bir varlık değildir. Her insan aynı anda bir ailenin üyesi, mahallenin komşusu, şehrin hemşehrisi, ülkenin vatandaşı, bir işletmenin çalışanı, alışveriş yapan, mücadele eden, arkadaşlık kuran, korktuğundan kaçan, ihtiyacı olana yönelen bir kişidir. Bütün bunlar eş zamanlı ve paralel yürür. Dolayısıyla hepsiyle ilgili kurallar ve düzenlemeler bulunur. Aksi takdirde karmaşa yaşanır ve insanın hayatını sürdürmesi imkansızlaşır. Bakıldığında hayvanlarda bile belli bir hiyerarşi ve mekan kuralları vardır. Aralarındaki çatışmaların çoğu bunların çiğnenmesinden kaynaklanır. Ahzab suresi tam da insanların bu çok yönlü hayatlarına göre düzenlemeler içermektedir. Çünkü insan hayatta ya karşılıklı mücadele ya da dayanışmayla hareket eder. Bu iki davranış türüne yönelik kurallar konulmazsa sürekli gerilim hali yaşanır. Bunu en iyi bilen Yüce Allah bir takım kurallar belirlemiş ve rahmet peygamberi aracılığıyla bunları kullarına bildirmiştir. Bu kuralların bildirildiği Kur'an surelerinden biri de Ahzab suresidir. Şu baldız meselesi, bazıları gelini diyor, nedir bu konu hocam? Anlaşılan cahillik ya da karşıtlık psikolojisi kafaları öyle bürümüş ki kavramları ayırt edemez hale gelmişler. Bu surede ne baldız ne de gelinden bahsedilir. Buradaki olay, Hazreti Peygamber'in hala kızı Zeynep'le evliliğidir. Biz bu konuyu Hazreti Peygamber'in Zeynep'le evliliğine niçin takılıyorlar adıyla yazdık, oraya bakılabilir. Kısaca söylemek gerekirse, onların küçümsedikleri bu konu, her toplumda var olan evlilik ve boşanma meselesidir. Evlilik ve boşanmanın olmadığı veya önemli görülmediği bir toplum gösterilebilir mi? Yüce Allah bu surede dinin ilk uygulayıcısı olan rahmet peygamberi üzerinden evlilik ve boşanmanın nasıl olması gerektiğini örnekleme yoluyla anlatmış. Örnekleme, eğitimde en çok kullanılan yöntem. Bizim de en güzel örneğimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bununla bağlantılı getirilen bir başka kuralsa, kişinin biyolojik anne babasına nispet edilmesi, yani evlatlık kurumunun kaldırılmasıdır. Aile ilişkilerinin rastgele değil, Allah'ın koyduğu doğal kan bağına göre düzenlenmesidir. Tarihte önemli kişilerin kızı, oğlu veya yakını olma iddiaları yanında, başkalarının çocuklarını sahiplenmeler de çokça olmuştur. Bugün de zengin olanlara gelip akrabalık iddiasında bulunanlar, önemli kişilerin yakını olduğunu iddia ederek ilişki kurmaya ve iş yapmaya çalışanlar yok mu? İslam, bu tür istismarları önlemek için bir düzenleme getirmiş. Ailenin tespitinin ve miras taksiminin kan bağına göre yapılmasını ve kişinin sadece biyolojik yani gerçek anne babasına nispet edilmesini hükme bağlamıştır. Dolayısıyla Zeyd'in evliliği engelleyecek şekilde Hazreti Peygamberle bir akrabalık bağı yok. Zeynep de gelini ya da baldızı değil, halasının kızı.
Hazreti Peygamber'in Zeynep'le evliliği de hala kızıyla yapılmış bir evliliktir. Hocam aynı surede hem savaş, hem evlilik hem de sosyal kurallar zikrediliyor. Bunların hepsi eş zamanlı ve paralel gerçekleşebilir. Savaş oldu diye insanlar evlenmeyecek, yemeyecek, içmeyecek, sosyal ilişkilerini kesecek mi? Bugün dünyada koronavirüs salgını oldu. Bazı düzenlemelerle hayat çok yavaşlatılmasına rağmen daha önce de saydığımız şeylerin hepsi salgın kurallarına uygun şekilde yapılmaya devam etti. Bu surede de hayatın doğal akışına uygun düzenlemeler getirilmiş. Savaş ve barış halinde insanların kişisel ve sosyal ilişkilerinin ve düzenlerinin nasıl olması gerektiği gösterilmiştir. Bunlar gerçekten bu sureye neden bu kadar takılıyorlar? Takılmalarının birçok nedeni var. Sanırım en önemlisi eski müşriklerin itirazlarında olduğu gibi arzularına ve beklentilerine uygun kurallar içermemesi. İkinci önemli neden, çağın bir hastalığı olan aşırı özgüven patlamasıyla her şeye ayar verme cüretkarlığı. Deizm ve ateizm bunun en uç noktası. Deistler haşa Allah'a ayar vermeye kalkışıyorlar. Ateistlerse onu yok saymaya. Bu durum, zihin şirazelerinin dağıldığı modern zamanlara özgü. Diğer bir neden, narsist ve bencil bir psikolojiye yakalanmış olması modern insanın. Her şey bana göre olmalı ve herkes beni görmeli demeye başladı. Bu bencillik, ailelerin dağılmasını, ilişkilerdeki samimiyetin yok olmasını, toplumsal birlik ve bütünlüğün bozulmasını, değerlerin aşınmasını, ahlakın yozlaşmasını beraberinde getirdi. Ahzab suresi özelindeki itirazlar, bu gidişatın dine ve dini değerlere yansıtılmasından başka bir şey değil. Bu sureye eleştiri getirenlerin itirazlarına bakarsanız, bir yönüyle arzu ve heveslerine cevap alamamalarının getirdiği hırçınlığı, bir başka yönüyle her şeye ayar verme telaşının kabalığını görürsünüz. Newton'la karşılaştırmaya ne demeli? Elma ile armudu, havuçla muzu karşılaştırmak gibi bir şey. Biri peygamber, diğeri bilim adamı. Bu kadar alakasız karşılaştırmalar yapmak için çok uğraşmış olmalılar. Eskiler bu tiplere cehli mürekkep derler. Bir nevi öğrenilmiş cehalet. Bunların yaptığı bilimi dogmalaştırıp inanç haline getirmek. Ahlaki ve dini değerler için bile onu ölçü kılmak. Sonuç, havanda su dövmek. Bu konuyu daha önceden din ve bilim çatışır mı adıyla ele almıştık. Aynı şekilde Kur'an'ın evrensel dilde inmesi meselesini de yine Kur'an Araplara mı indi yazımızda bu hususları konu edinmiştik. Peki ne yapmalı hocam?
Kur'an okumalı ve rahmet peygamberinin hayatını örnek almalı. Onun ve arkadaşlarının hayatında bize çok güzel örnek tablolar var. Onun sünnetini dışlamadan veya lafzi yorumlara indirgemeden bugünün gerçeklerini o günün değerleriyle buluşturmalı. Değerlerimizden taviz vermeden bir arada yaşamanın yolu, yordamı ve yöntemi bizim engin tarihi tecrübelerimizde var. Anlayacağınız insanlara insan gibi yaklaşmalı. Çünkü dünden bugüne insan psikolojisinde, ilişki biçimlerinde ve bakış açılarında çok büyük değişmeler yok. Değişim, pratik hayattaki araç ve gereçlerde. Dil, ırk, renk ve şekil farklılığı dışında insanların davranış kalıpları benzer. Küçümsemeler, yalanlamalar, çekememezlikler, sahtelikler, sahtekarlıklar, iftiralar, ikiyüzlülükler dün neyse bugün de o. Allah'a inanma ve ibadet etme, yaratılanı yaratandan ötürü sevme, insana değer verme, çevreyi koruma, muhtaçları gözetme, merhamet, adalet, samimiyet, büyüklere hürmet, küçüklere şefkat, aynı şekilde dün neyse bugün de öyle. Değerlerdeki aşınmalar veya altüst olmalar, bilim ve teknolojideki gelişme ve değişmeden değil, insanın kendinden, kendini bilmesi ya da bilmemesinden.